Şu Ateş Bey de kızı kolundan tutup getirse... ...bir de şu anasının çenesini kapasa daha da bir şey istemiyor. Benim kızımı da kimse tutup getiremez. İsterse gelir. Genişlikte son nokta vallahi. Taksın yüzüğü, atsın kafasına göre. Bavulunu toplasın, çeksin gitsin nereye gittiği belli değil. Sokak kızı ya bu kız. Cemile, haddini bil biraz. Küçücük gel, hep eziyet etmişsin sen. Ben hastayım diye yavrum hep susmuş. Bilsem, çoktan hadi yoluna derdim sana ben. Bekle derdin. Kızım da senin gibi nankör işte. Ütü vermişsem eline ne olmuş ha? Vermişsem ne olmuş? Eşek gibi her şeye ben koşturdum. Ben çalıştım, ben baktım hepimize senelerce. Ay! Yeter tamam valla bitmiş gidiş mevzu. Ayrıca sana ne Cemil abla? Ha? Sana ne? Kız ister evlenir ister evlenmez. Kaçıp gitmedi ya sonuçta babasından izin aldı gitti kız. Öyle mi çıkarcı pislik? Öyle. Peki sen nasıl böyle rahat davranabiliyorsun? Ben nasıl onu çok merak ediyorum. Bana bak benimle düzgün konuş artık tamam? Babası izin verdi gitti. Nokta. Daha önce de gitmek istemişti. Ferahiye ben babama bakamam. Demedin mi? Ha? İblis kocan da bakım evine yatırız demedim. Yalan mı? Ha demedin mi? Ya sen sen niye abuk sabuk konuşuyorsun şimdi baba? Öyle bir şey yok. Olabilir mi böyle bir şey? Hadi lan oradan. Aynen de böyle oldu Muhsin. Dedim kızım sen git. Babana ben bakarım. Ateşle evlenmeye karar verince kaldı tabii. Yine bana güvenip gitti herhalde. Ha? Yoksa bana ne? Kiminle evlenirse evlensin. Sen de kim dost kim düşman <laughs> iyi bil de konuş sen efendi. Haddini sen bil biraz.